Herkese merhaba, ben Beyza. Eşim Mert ile birlikte hazırladığımız meslek bilgilendirme kanalımıza hoş geldiniz. Bugün banka personeli kimdir, görev ve sorumlulukları nelerdir, nasıl olabiliriz, şartları nelerdir, ne kadar maaş alır, kaç saat çalışır gibi ve daha fazla soruların cevaplarını konuşacağız. Banka personeli müşterilerin sorularını cevaplamanın ve işlemlerini gerçekleştirmenin yanı sıra diğer banka işlerine yardımcı olmakla görevlidir. Aynı zamanda bankanın büro ve idari görevlerini de üstlenir. Banka personelinin görev tanımı kurumda sahip olduğu pozisyona bağlı olarak farklılıklar göstermektedir. Meslek grubunun genel sorumlulukları için şunları sayabiliriz. Zaman kısıtlamaları ve belirlenen kuralları dahilinde bankanın mevduat kabul, kredi ödeme, para çekme ve benzeri rutin işlemlerini gerçekleştirmek, müşteri ihtiyaçlarını değerlendirmek, müşterilere yeni ürün ve hizmetler sunmak, müşteri şikayetlerini ya da hesap tutarsızlıklarını gidermek, tüm verilerin doğruluğundan emin olmak için müşteri işlem bilgilerini kayıt altına almak ve saklamak, temiz, düzenli bir çalışma alanı ve profesyonel bir iş ortamı sağlamak, tüm banka mali ve güvenlik prosedürlerine uymak, banka ve müşteri bilgi gizliliğine riayet etmek, yönetim birimleri tarafından kendisine atanan idari görevleri yerine getirmek. Banka personeli olma şartları da kurum içerisinde alınacak pozisyonun niteliğine göre farklılıklar gösterebilmektedir. Bankalar işe alım sürecinde adaylarda ön lisans veya lisans programlarından mezun olma şartı aramaktadır. Mevcut adaylar arasından seçim ise yazılı sınav ve ardından gerçekleştirilen sözlü mülakat ile yapılır. Müşteri memnuniyeti sağlama ve büyüme hedeflerine ulaşmada rolü bulunan banka personelinin müşteri memnuniyeti odaklı olması ve satış becerisi göstermesi beklenir. İşverenlerin meslek profesyonellerinde aradığı diğer nitelikler için ise temel matematik ve bilgisayar becerilerine sahip olmak, hesap verebilirlik, verimlilik ve doğruluk vasıflarını taşımak, dış görünüşe özen göstermek, düzgün bir diksiyona sahip olmak, sözlü veya yazılı mükemmel iletişim kurma ve müşteri ilişkileri geliştirme kabiliyeti göstermek, ekiple uyum içerisinde asgari denetimle çalışabilmek, erkek adaylar için askeri yükümlülüğü bulunmamak, görevini tamamlamış veya tecil ettirmiş olmak. Erkek adaylar için askeri yükümlülüğü bulunmamak, görevini tamamlamış, tecil ettirmiş ya da muaf olmak. Banka personeli olmak hem güzel bir iş imkanı olarak hem de güzel kazançlar sağlayabileceğiniz bir iş olarak ön plana çıkar. Öyle ki personel olarak başladığınız bir bankada daha sonra banka kadrosunda yer alma şansı elde edebiliyorsunuz. Böyle bir durum maaşlarınıza da olumlu yönde yansıyor. Banka personeli olmak isteyen kişilerin bilmesi gereken şüphesiz en önemli husus banka tarafından açılan sınava katılmalarının gerektiği. Her bankanın açmış olduğu işe alım sınavına katılabilirsiniz ve bu durumda yazılı ve sözlü mülakata katılmanız da gerekir. Kamu bankalarında çalışmak için K P S S sınavına girerek yeterli düzeyde puan almanız istenir. Açık olan pozisyona göre işe alımınız yapılır. Oldukça fazla iş imkanı sunan bankacılık sektörü çalışanlarına da farklı maaş teklifleri sunmaktadır. Bunun en büyük sebebi hem bankaların işlem hacmi hem de kişileri konumlandırmalarıdır. Dolayısıyla banka personelinin maaşları çalıştıkları bankaya göre değişiklik gösterir. Bankalar üniversite eğitiminin yanı sıra kişilerin kendilerini geliştirmelerini de oldukça fazla önemser. Bu sebeple personeline kurum içi ya da kurum dışı eğitim fırsatları sunar. Böylece kişi hem kendini geliştirmiş olur hem de kendini geliştirmesine bağlı olarak zamanla kazancı da artar. Verilen bilgilere göre ortalama maaş bilgisinden bahsedecek olursak Yeni başlayan banka personeli maaşı yirmi bir bin yedi yüz T L iken en yüksek otuz dokuz bin altı yüz T L, ortalama bir maaş verecek olursak yirmi sekiz bin iki yüz T L diyebiliriz. Çalışma saatleri ise hafta içi sabah dokuz, akşam beş arasıdır. Bankaların çalışma takviminde akşam saatleri ve hafta sonları tatil olarak geçer. Ancak bazı özel bankaların havaalanı ve A V M'lerdeki şubeleri hafta içi ve hafta sonu saat ona kadar hizmet verebilir. Faydalı bir video olduğuna inanıyorum. Sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.